Herkese tekrardan selamlar. Öncelikle bu bir jump grubu tanıtımı videosudur. Neden yeniden Jump'a başladığımı anlatacağım. Jump grubumuzun ne kadar mükemmel bir grup olduğunu anlatacağım ve sizi bu gruba davet edeceğim. Öncelikle bu kısımlara geçmeden önce çok en önemli yerden bahsediyorum. Şimdi duyunca hemen geçip ileri sarmayın. Arkadaşlar, video daha çok izlenirse daha çok kişiye ulaşır. Daha çok kişiye ulaşırsa bizim grubumuza daha çok kişi katılır. Eğer jump grubumuzun daha büyük bir grup olmasını istiyorsak bu videoyu daha fazla izlenme, daha fazla like, daha fazla abone yapmamız lazım. Bunu normalde videolarıma bakarsanız sadece isterseniz like atın falan filan diyorum ama bu videoya kesinlikle izleyen jumperların herkesin like atmasını istiyorum. Eğer bir arkadaşınız varsa gel kanka jump grubu buldum oynayalım deyip Discord linkini atmayın. Videonun linkini atın. Arkadaşınız videoyu izlesin, like atsın, ondan sonra Discord grubuna katılsın. Böylece daha fazla YouTube'dan daha fazla insana ulaşabiliriz. İlk başta Jump'a neden yeniden başladığımı anlatacağım. Bu biraz kişisel bir mesele. Dinlemek isteyenler olabilir. Neden yeniden Jump'a başladığım hakkında dinlemek istemeyenler bir iki dakika ileriye sarabilirler. Öncelikle önce klanına, önce diyorum, <laughs> eski klanın adı aklımda kalmış. ANV klanına, ALM klanından 2629 krallığından beni takip eden arkadaşlarım, bilen, kanalımı bilen, izleyen, videolarımı izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Jump'a tekrardan başlamamın, Jump'a tekrardan yeniden başlamamda sizin hiçbir nedeniniz demeyeyim, sizin hiçbir suçunuz yok yani. Jump'a yeniden başlamam sizin bu klanın kötü olmasıyla ya da bu klanın iyi olmasıyla, bu klanın başarılı ya da başarısız olmasıyla bir alakası yok. Ki grubumuz şu an 640 milyon gücünde ve bir tane klanı 600 milyon gücünde bir klanı, GT klanını haritadan silmiş bulunmaktalar. Ama onlar haritadan o klanı silerken ben o sırada oyunu silmiş durumdaydım. Oyundan uzaklaşmak istiyordum. Sinirliydim biraz. Çünkü 350 bin ölü şurada gördüğünüz arkadaşlar. Sıfırlandım. Gece yatmadan önce ya kalkan basmayı unuttum ya da 24 saatlik kalkan basmadıysam süresi bitmiş kalkanın ve beni sıfırlamışlar. 25-30 milyon işin cilveli kısmı da bu. 25-30 milyon RSSM çalındı.
Tabii ki bu toplanamayacak bir durum değil yani. 25-30 milyon RSS'yi birkaç günde toplarsın böyle. 5-6 günde toplarsın. 300 bin askeri de işte 2-3 haftada eğitirsin maksimum. Bu toplanabilecek bir hesap. Para da biraz yatırdım. VIP 9, çok aşırı fazla büyük hatalar yapmadım. Güzel bir hesap. Aslında toplanabilir ama dediğim gibi sıfırlandım. Bu jump'a yeniden başlamamın sebeplerinden biri. İkinci sebebe gelecek olursak, ikinci sebep bu hesapta bazı hatalar yaptım. Tekrardan oyuna başlamamın sebebi bu da. Şöyle söyleyeyim. Ben bir yıl önce bu oyunu silmiştim arkadaşlar. Ben bir yıl önce bu oyunu silmiştim. Kristal KVK'sının geleceğini duyduğum an sildim. Çok rezalet bir şekilde geliyordu gerçekten. Tamamen para yatıranlara yönelik bir haldeydi. Şu an düzeltilmiş durumda, biraz daha insaflı halde. Dolar arttı tabii ki, eskisine göre paketler daha pahalı. Neden başladın falan diyebilirsiniz ama doların artması Lilith'in suçu değil. Ki eskiden de çok paket çekmiyordum. Şimdi de çok çekmiyorum. Yani benim için bir değişiklik yok. Eskiden fakirdik bu oyunda. Şimdi aşırı fakiriz yani. Yani çok bir değişiklik yok yani. Para yatırmayan oyuncu için bir şey değişmiyor. Çok yatırmıyorum ben de. Yine büyüme sermayesi falan. Bu kadar. Neyse. Jump'a başlamamın üçüncü sebebi ise benden bu oyunu gören, videolarımı gören arkadaşlarım heveslendiler. Oyuna başlamak istiyorlar. Şimdi biz onlarla aynı anda başlamadık. Onlar benden 50 gün sonra başlamak istiyorlar. Bu sefer aynı krallıkta oynayamayacağız mecburen. Ya da ben tekrardan başlayacağım. Başka seçenek yok. Bu üç sebepten dolayı tekrardan Jump'a başlıyorum. Klan arkadaşlarımı çok seviyorum. Klanım yeterince güçlü. Bir tane de yani güçlü bir balinamız var 41 milyon gücünde. Ve her şey mükemmel yani. Ama merak etmeyin, bu hesapta da oynamaya devam edeceğim. Normalde biraz öfkeli olduğum için oyundan uzaklaşmak istiyordum ve sınavlarım var. Ama bu oyunda oynamaya devam edeceğim. Bu oyunu değil pardon. Bu hesabı diyeyim. Oyunu zaten oynuyoruz. Bu hesabı oynamaya devam edeceğim. Merak etmeyin. Sadece eskisi kadar yoğun olmayacağım. Yeni hesabımı kasacağım diyelim ve Jump grubu tanıtımına geçelim. Jump grubumuz 80 kişi, 6 tane balina mevcut ve karma bir grup. Rusundan tut Azerbaycanlısına, Azerbaycanlısından tut Türk'üne, Türk'ünden tut İngiliz'ine, her ırktan, her dilden insan var diyelim. Tabii ki şimdi videoyu hemen kapatma sen. Türk, sana sesleniyorum Türk olan. Şimdi Türklerde böyle bir algı oluşabilir. Bütün klan Türk değilmiş işte. Yeni başlayan bir oyuncu şöyle düşünebilir. Bütün klan Türk değil, fazla arkadaşım olmaz, yabancılık çekerim.
Bu en iyisi ben başka bir klana katılayım demeyin. Çünkü Türk olmayan bir klana katılmak daha mantıklı aslında. Neden daha mantıklı derseniz şöyle göstereyim arkadaşlar. Onlar da 100 dolar olan paket bizde 1700 birim. Onlar da 100 birim olan paket bizde 1700 birim. Doların 17 olmasından dolayı Türk bir balina, yani bir Türk 17 tane balina Amerikanlı bir balinaya denk. Öyle söyleyeyim. Dolar 17 lira çünkü. Arkadaşlar oyuna yeni başlayanlar bilmez. Klanınızdaki balinalar paket satın aldığında, her gün özel teklif satın aldığında, süper fiyatlı demet aldığında, özel kaynak paketi aldığında sizin klan hediye kutunuza hediyeler düşer. Bu hediyeler ne işe yarar? Size kaynak, hızlandırma, VIP puanı, her şeyi verirler. Bunlar gerçekten önemli, olmazsa olmaz diyebilirim. Olmazsa olur aslında ama yani olursa daha güzel olur, öyle söyleyeyim. Olmazsa olmaz değil tabii ki hiçbir şey. Olursa güzel olur ama öyle söyleyeyim. Ve bizim klanımızda da 6 tane para yatıracak yabancı oyuncu var. Yabancı yüksek ihtimalle hepsi, bilmiyorum. Şimdi İngilizlerle anlaşma yapmaya, İngilizleri klana çekmeye çalışıyorlar. O İngilizlerin içinde de balina vardır muhakkak. Balina sayısı artabilir İngilizler gelirse. Sen videoyu izleyen kişi, sen bize katılırsan bir adım daha ilerleyecek bizim grubumuz. Eğer grubumuza Discord, eğer Jump grubumuza katılmak istiyorsan videonun açıklamalar kısmına bıraktığım Discord linkini tıklayıp kanalımıza katılabilirsin. Discord kanalımıza yorumlara sabitlediğim Discord kanalına katılabilirsin. Eğer Discord uygulamam yok, ne olduğunu bilmiyorum diyorsan Play Store'dan, Apple Store'dan Discord'u indirip kurduktan sonra zaten basit bir uygulama. Tekrardan videoya gelip kusura bakmayın orayı kesmem gerekti. Discord'u indirip kurup sonra da sabitlediğim linklerden birine tıklayıp oraya girebilirsin. Katılma şartı da şu. Discord kanalına girdikten sonra orada bir tane form doldurmanız gerekiyor. Oraya bir form çıkmıyor önünüze, doldur diye tabii ki. Bir tane kanala oraya bilgilerinizi yazıyorsunuz. Tabii ki bunlar kimlik bilgileriniz falan filan değil. İşte adınız, yaşınız, oyunu oynama zamanınız, hazırda kastığınız bir hesabınız var mı vesaire, öyle bilgileri yazıyorsunuz. Ve kayıt oluyorsunuz. Başka bir grubumuza girmek için bir şey yok, başka bir engel yok. Eğer bu videoyu izleme tarihiniz 2022 15 Nisan'ı geçmediyse hala bize katılabilirsiniz demektir. İleride birkaç gün içinde jump yaparken dikkat edilmesi gereken şeyler diye bir video atacağım.
Bunları aslında önceden anlattım ama şimdi gelen bir sürü yeni arkadaş olacaktır. Jump grubu için gelen. Bunlar için tekrardan bir videoda hepsini toplayacağım. Önden izlemek isteyenler varsa Jump hakkında her şey videosunu izleyebilirler. İlk gelişim Vol 1 videosunu izleyebilirler. Orada da biraz Jump'tan sonra yapılması gereken bir iki şeyden bahsettim. Jump hakkında her şey. Jump'ın ne olduğunu bilmiyorsanız eğer Jump hakkında her şey videosunu izleyebilirsiniz. Orada önceki Jump grubumu vesaire oradan biraz bahsediyorum. Ama videonun 9 dakikası Jump'ın ne olduğu ve nasıl yapıldığı. Eğer Jump'ın ne olduğunu bilmiyorsanız gidip o videoyu izleyebilirsiniz. Başka bir katılma şartınız yok. 15 Nisan'da 2354 Krallığı'nda başlayacağız. Ve oradaki 2354 Krallığı'ndaki oyuncular bize lohar kestirecekler, bize yardım edecekler ve güzel bir şekilde bizim gelişimimize katkı sağlayacaklar. 6-7 günlük bir jump süreci olacak. Ve jump'tan sonra da krallıkta inşallah güzel seviyelere geliriz. Başka bahsedebileceğim bir şey yok galiba. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoya like atmayı, abone olmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Eğer bize daha fazla kişi katmak istiyorsanız, çünkü video önerilirse daha fazla kişi izler ve daha fazla jumper videomu görür. Böylece daha büyük bir jump grubumuz olur. Bu yüzden like atmayı, abone olmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.